Tekrar merhaba. Sizlere elimde boşta duran malzemelerle ihtiyacım olan otomatik balık yemleme makinesini nasıl yaptığımı anlatacağım. Elimde boşta bir tane Arduino Mega ve bir step motor vardı. Step motoru uygun sürücü bulup da çalıştıramadığım için internetten bir step motor ve ona uygun bir sürücü aldım. Bunu Arduino'da internette kolayca bulabileceğiniz bir programla istediğim süre içerisinde istediğim adımda döndürebiliyorum. İlk olarak bu dikdörtgen hafif yumuşak plastikten oluşan bir röle kutusunu aldım. Ve bu röle kutusunun içerisine kendi malzemesinden iki tane silindir kestim. Kendi içerisine sığabilecek iki tane silindir kestim. Ve bu silindirlerin ilk olarak aralarına 4 tane kağıt parçası, daha doğrusu 4 tane plastik parça koydum. Sonra bunun 4 tanesinin çok fazla yem attığını gördüm. Bunu 8'e çıkarttım. Sonra bu silindirin, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu silindirin haznesine şurada gözüken şekilde bir yatay kağıt parçası koydum. Bu yatay kağıt parçasıyla silindirin haznelerine az miktarda yem dökülmesini sağladım. Ve bunu her 12 saatte bir 64 adım, yani 1 bölü 8, 1 bölü 8 tur dönecek şekilde Arduino ile programladım. Eski plastik tükenmez kalemlerle step motoru bu röle kutusuna sabitledim ve 3 tane kalemle de bu düzeneyi dik bir şekilde tuttum. Tekrar satın aldığım bu kablolarla da kendi içindeki bağlantıyı sağladım. Programda şu şekilde 512 adımda 360 dereceyi tamamlıyor. Ben 64 adım attırıyorum. Ve 43.200 saniyede bir 64 adım, yani 12 saatte bir 64 adım atıyor. Her seferinde bu döngüyü tamamlıyor. Ve yaklaşık 1,5 aydır hiç ben elimle yem vermiyorum balıklara. Bu şekilde yemleme yapılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu kontrol ederken dairelerle step motoru nasıl bağladığımı anlatmadığımı fark ettim. Daireleri eski bir Klemens tornavidasının çubuğunu, milini kestim ve bir sıra Klemens'in içini çıkarıp bunu step motorun miliyle bağladım. Şimdi bağlantıları yaptım. Enerji vererek tekrar çalışmasını sağlayacağım. Evet, 5 voltluk trafodan enerjiyi veriyorum ve enerjiyi verdiğimde step motor bir defa kendi çalışacak ve 12 saat sonra tekrar bu saatte çalışacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.